Yani insan yatarken yalnız çünkü yanında kimler olursa olsun.
Eğer o sevgiyi de doğru şeyle birleştirirsen, yani biz onu ilahi aşkta bulduk.
E, ben ne zaman ah desem vah deyip muhakkak yanımda olduğunu biliyorum Allah'ın.
Aslında bir suretten, bir elbiseden sana hiç yazısıyla karşına çıkıp ben buradayım diyebiliyor. Şimdi ben çok iyi arkadaşlar, çok iyi dostlar. Biz şu anda hepimiz çok şükür çok iyi dostuz ve inşallah Allah yolunda beraber hizmet etmeye çalışıyoruz. Kendi çapımızca, kabımızca.
İnşallah.
Ee, hayatınızdaki dönüm noktalarını ve e, ve şimdi biz size birçok şey konuştuğumuz için söylüyorum. Hayatınız içinde size Allah'ın hani dokunduğunu, her zaman dokunuyor ama birebir hissettiğiniz, bana bir şeyler anlat çünkü Gökhan, sen de bir an. Bunlardan bahsedebilir miyiz biraz?
Birand sen mi başlarsın?
Bence sen başla. Hadi o çok çok gözlerinde gördüm o. Ee, ben konuşayım, ben konuşayım, ben konuşayım kısmını. Hadi başla kardeşim.
Ya çok severim biliyorsun konuşmayı ya. Ya Deniz, e, gerçekten e, çok güzel bir soru aslında bu. Bence bu e, yani insanın o içindeki insanı araması için küçük böyle bir kıvılcım, küçük bir soru ya da küçük bir ana ihtiyaç oluyor. E, bundan çok uzak değil. Bir iki yıl önce işte, iki buçuk belki üç yıl önce e, Allah nasip etti. Bir tane oğlum olacağını haber aldım. Yani bu inanılmaz bir hissiyat ve inanılmaz bir duygu. Ya e, eşim hamile ama ya o dönemlerde de işlerim kötü gidiyor. Ya hiçbir şey yok. E, nasıl yapacağız? Nasıl olacak? Maddi olarak gerçekten çok e, sıkıntıda hissediyorduk kendimizi. Gökçe de devamlı ya Gökhan ben bu çocuğu nasıl doğuracağım? Ya Gökhan ben bu çocuğu nasıl doğuracağım? Nasıl yapacağız? Hani e, nasıl üstesinden geleceğiz diye devamlı böyle bir serzenişi vardı. Ya ben de devamlı diyordum ki ya Gökçe, Allah gönderiyor bize bu çocuğu, muhakkak rızkıyla da gönderecek. Muhakkak e, o bize yardımcı olacak. Bunu Gökçe'ye söylüyorum ama bir yandan da tek başıma kaldığımda Allah'ım diyorum lütfen bu konuyla alakalı bize yardımcı ol. Bu gerçekten ciddi bir sorumluluk. Bu sorumluluğun e, üstesinden gelmemizi sağla. Hani biz sana inanıyoruz ve güveniyoruz ve her zaman yanımda olduğunu biliyorum. Çünkü e, ben ne zaman ah desem vah deyip muhakkak yanımda olduğunu biliyorum Allah'ın. Deniz, sana yemin ediyorum bak hiç e, abartmıyorum.
Sarp'ın doğum haberi, yani Sarp'ın olacağını haber aldığım günden bu yana işlerim hiç bozulmadı.
Maşallah.
İşlerim hiç bozulmadı. Maddi olarak hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ya bunu ben düğünde de yaşamıştım mesela. Nikahta keramet vardır diyorlar ya. Ya o kadar güzel bir akış var ki. Allah diyor ki kardeşim bak bu para şunun için, bu para bunun için, bu iş şuraya götürmesi için, bu iş buraya getirmesi için. Ya bu matematiği o bizi yaradan, bizim sahibimiz olduğunu bildiğimiz o varlık o kadar güzel kurmuş ki e, diyor ki sadece benden isteyin. Ben de ne zaman e, başım sıkışsa, ne zaman böyle bir huzursuzluk hissetsem içimde hep isterim ondan. İstemenin sınırı yok. Devamlı istiyorum. Diyorum ki verirsin vermezsin, o senin bileceğin. Ama ben istiyorum yani. Böyle bir durum vardı.
Ya ne kadar güzel, ne kadar güzel. Sen bunu bana söylediğinde hani ilk konuştuğumuzda neler konuştuk, ne kadar duygulanmıştım.
Evet.
Yani gerçekten e, o gün hani sizle yaptığımız yayında hatırlıyor musunuz? Ufuk muydu kardeşimizin adı? Uğur muydu? Hani ben dedi hayatımda dedi bir gün dedi üç liram mı vardı? dört liraya ihtiyacım vardı. bir liram yoktu dedi. Minibüse binecektim dedi. Hatırlıyor musunuz o konuşmayı? Ve dedi, ve dedi minibüse bindim dedi.
Evet.
Parayı, parayı vereceğim dedi. Hani nasıl yapacağımı düşünüyorum. Arkamı döndüm dedi. Koltuğun üzerinde bir lira vardı ya dedi.
Ya.
Yani ne kadar duygulanmıştım. Gerçekten hani çok önemli bir şey söylüyorsun. Bizim çok üstünde durduğumuz bir şey. Bizler Allah'a inanıyoruz ama Allah'a güvenmiyoruz. Bizim sıkıntımız bu. Yani e, hep o kadar dışarıdayız ve o kadar aslında beklentilerimizi başka insanlar üzerine kurgulamış durumdayız ki. Ama bir taraftan da biz Allah'a inanıyoruz diye ifade ediyoruz kendimizi. Ama genelde aslında en çaresiz olduğumuz yerde veya en çaresiz olduğumuzu düşündüğümüz yerde, belki biraz bıraktığımız yerde, hani teslim olduğumuz yerde, onun ani yetişmesini bir nokta olarak hiçbir zaman kaybı yaşamadan nasıl yaşıyoruz? Bu verdiğin örnek gerçekten çok muazzamdı. Ee, şeyi de anlatır mısın e, Gökhan? Hani anne ve babanın Hakk'a yürü, yürüyüşünü ve Sarp'ın gelişini.
Bu arada e, mikrofonu kapattınız herhalde.
Dur.
Duyamıyoruz.
Gökhan.
Evet, evet ya.
Okey.
E, Deniz çok sert başladık ya.
Dur, çok mu başladık? <laughs> Tamam, onu sonra o zaman anlatırız. Tamam.
Tamam. Onu ilerleyen zamanında anlatayım.
Tamam. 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 Evet, Birand Bey'e geçelim o zaman.
Peki o halde evet, e, Birand Bey'den de bir şeyler duyalım.
Ee, şimdi madem sert girmeyelim diyorsun, ben de o zaman kendi yolculuğumdan birazcık da bahsedeceğim. Ee, yani Deniz, hep seninle zaten konuşuyorduk. Ee, yani konuştuk da seni tanıdığım süreç içerisinde. Hayat nedir, hakikat nedir, bu dünya niye var, biz niye varız? Ee, bu kadar basit şeyler için dünyaya gelmiş olamayız kısmı benim sürekli ve sürekli kafamda dönen, dolaşan bir soru. Yani yıllar önce, e, yıllardan beri de var olan bir soru. İşte bu Covid döneminde eve kapandık. E, o süre o süre zarfında çok böyle okudum, çok hani e, uzak doğu felsefesi okudum, işte tasavvuf okudum, zaten biliyordum, tekrar bir eğildim. E, günün sonunda e, biz bu hayatta e, sadece hani işte işlerimizi şöyle yapmak için, işte e, iyi bir insan olmak için vesaire falan filan evet geliyoruz ama arkasında da e, bambaşka şeylerimiz var. Nedir o diye sürekli soruyordum kendime. Sürekli. Ee, annemden birazcık bahsedeceğim. Ee, on sekiz yıldır dördüncü evre kanser annem benim. Ee, ve biz bir mucizeye tanıklık ediyoruz aslında. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ilk meme olarak başladı, rahime sıçradı, rahimden karaciğere sıçradı, karaciğerden iki tane femur var. Şu anda e, yani mucizeye tanıklık ediyoruz. Şurası çok böyle e, hayatımın dönüş noktasıydı. Kanser eşittir ölüm algısını annemden ayırıp e, eceli başka bir e, düzene, başka bir ilahi sisteme bıraktığımız noktada annemin dönüşümlerine şahit olduğumda dedim ki bir dakika, hayat başka bir şey olarak ilerliyor. Ee, ve şu an mesela hayatımı, e, yani birazdan frekans konusuna vesaire de sorularım da olacak sana. Ee, mesela onkoloğum Esat Namal benim hayatımda çok e, önemli bir yerdedir Esat Namal. İnanır mısınız, ilk tanıştığımda şurada bir dövmesini gördüm. Ne yazıyordu biliyor musunuz? Hiç yazıyordu. Yani Allah Allah, yani sürekli sürekli böyle o insanlarla öyle yolum kesişiyor. Anlamıyorum. Neden bilmiyorum falan filan böyle. Ee, bir gün hiç unutmuyorum. Konservatuvardan mezun oldum. Tabii yani hemen iş bizi beklemiyor. Hani iş arıyoruz vesaire falan filan. Ee, bir duam var Allah'a. Gerçekten çok yakararak söylediğim. Ee, Allah'ım dedim, yani benim başarılarımı, ayakta durma gücünü annem göz, annem görmeden onu benden alma dedim.
Şükürler olsun ki e, annem hala benimle, annem hala beni görüyor, e, e, benimle beraber yaşıyor ve biz aslında böyle bir yola evriliyoruz. Aslında benim ya anlatacak çok şeyim var ama böyle konu konuyu açsın, ben gireceğim, şey yapacağım. E, şimdilik kısacası e, bunlardan bahsetmek istedim sana.
Allah kardeşim uzun uzun senin e, evliliklerini, başarılarını, çocuklarını görmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin.
Amin. Bir de hemen bir şey daha
Amin.
Pardon, özür dilerim.
ekleyeceğim.
Evlilik, evliliklerini dedim, özür dilerim, özür dilerim. <laughs>
Evet, bir şey söyleyeceğim. Yani şeyi de söylemek istiyorum. Ee, kafasındaki ölüm algısını değiştirdiğimiz vakit annemin e, ölümden de o kadar korkmayarak hayatını yaşamak, e, işte kiminin vuslatı ya ölüm. O yüzden o da ona e, şimdi kendince ibadetlerini yerine getiriyor, kendince daha yakın olmak istiyor. E, çünkü yani hani bilimsel olarak da bir gerçek var. Şimdi ben size şunu biliyoruz yani. Allah'tan ümit kesilmez ama e, on sene annem yaşayacak mı derseniz zor. beş sene yaşayacak mı?
Nereden biliyorsun abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bilimsel olarak e, tabii ki nereden biliyoruz? Orası öyle. Yani benim annem Covid geçirdi. Kanser hastası Covid'e yakalandı. E, ve hastaneye yatmadan bile e, bir şekilde onun o e, hücreleri cevap verdi. Buralar da okey. Ama yani bir kanser hastasının ortalama bir ömrü yılı vardır e, ve biz orayı aşıyoruz. E, ve bunda çok iddialı olacak ama işte Esat Hoca ile konuşuyoruz, e, onkoloğumuzla konuşuyoruz. Ben kemoterapi vermiyorum, sevgi veriyorum der hastalarına Esat Hocam. O kadar doğru ki. Eğer o sevgiyi de doğru şeyle birleştirirsen, yani biz onu ilahi aşkta bulduk. Şükürler olsun ki ondan sonra Ya Şafi isminin annemde tecelli ettiğini gördükçe de e, hayata biraz daha farklı bakmaya başladım.
Ya şimdi bana e, Birand bir gün mesaj attı. S M S mesaj. Ben sizin telefonunuzu harikadan aldım dedi. Böyle böyle ben dedi Birand Tunca dedi. Ondan sonra e, ben tabii tanımıyorum Birand'ı.
Hı.
Ondan sonra ulaşabilir miyim size filan. Ben tabii ki dedim yani çünkü harika dendiği zaman zaten benim için sular durulur. Bana altı ay önce filan bir mesaj atmış. Annem sizi değil mi? Bir konuşabilir miyim size vesaire.
Evet, evet, evet.
Annesi yani Yasom, Yasom, Yasemin'im, Biricik, Allah'ımın izniyle hepsini sen de gel şu kameraya lütfen.
O da izliyor şimdi burada. Çok selam söylüyor.
Ondan sonra ve e, sonra biz işte neyse e, konuşmaya başladık e, Gökhan. Zaten ondan sonra seni tanıdım.
E, harikam Birand'ın vesilesiyle. Ve Yasemin, e, Yasemin'in aslında inanılmaz bir kalbi ve idrakı var.
Eyvallah.
Ve e, inşallah o bunu aşacak, Allah'ın izniyle aşacak. Ve çünkü çok asılıyorlar. Ve biz de buradan gerçekten çok çok maşallah diyelim. Allah esirgesin. Ve hep beraber tüm kardeşlerimize, Yasemin'imize ve tüm kardeşlerimize de bu hastalığı deneyimleyen, her tür hastalığı deneyimleyen tüm kardeşlerimize dua edelim. Fakat bu hastalıkları e, çok üzerimize hani sahip, sahip, sahip çıkmayalım bu hastalıklara. Bunların bir deneyim olduğunu düşünelim. Bunun içinden geçtiğimiz bir tünel gibi görelim. Ama o tünelin sonunda ışığı göreceğimizi bilelim ve hani kendimizi ifade ederken hastalıklarla böyle bir çok bir malik ilişkisi, mülkiyet ilişkisi kurmayalım. Bunu deneyimleyen, mesela benim otizm hastası kardeşlerim de var, bana ulaşıyorlar. Benim otistik bir çocuğum var dedikleri zaman diyorum ki otizm deneyimi yaşayan bir çocuğumuz olduğunu söyleyelim. Yani bunları hep bu baza getirelim ki bilinçaltımızda bunları sahiplenmesin. Çünkü temelde benim teyzem de biz daha işte bu sene bir, birinci senesi oluyor bu, bugün dün. Bir sene önce biz de e, kanser sebebiyle yitirdik. Hani o bir sebepti ama o aslında gitmek istiyordu. Yani onun gitmek istediğini ben çok iyi biliyordum. O yüzden de şunu bilelim ki e, eğer ki asılırsak ve kendimize neden bunu yaptığımızı fark edersek Allah'ımızın o kadar çok metodu var, o kadar çok e, bu bütün verilen ibadet dediğimiz sistem aslında kişinin hem ruhsal hem bedensel immün sistemini öyle bir aktive ediyor ki e, bu bence e, Yasemin'in de e, çok ortaya koyduğu bir e, örnek olarak insanlarla paylaşmak açısından bunu çok istemiştim zaten. Birand, yani Gökhan'ın da senin de bence insanlara gelecek çok önemli, çok özel e, deneyimleriniz var. Yani sizin bu güzel kalbinizle, bu gerçekten pırıl pırıl kalbinizle nice insana e, sadece oyunculuk bazında değil, insaniyet bazında ve hayat bazında vereceğiniz çok önemli dersler olduğunu düşünüyorum. E, çünkü ikiniz de aslında e, çok sağlam durup e, aslında birçok acıyı, e, yani bizim gibi, benim gibi birçok acıyı yaşamış fakat bununla kendisini kurban psikolojisine sokmak yerine bununla güçlenmiş ve e, kendini bununla inşa ederek bunu bir öğreti haline getirmiş iki insansınız. O yüzden bence çok kıymetlisiniz. E, bence sizin en büyük şöhretiniz buradan kaynaklanmalı. Çünkü <laughs> insanların, insanların çok ihtiyacı var. E, insanların ümide ihtiyacı var. İnsanların doğru yolda yürümenin insana ne kazandırdığını görmeye ihtiyacı var. Ve e, mesela biz bir şey örneğini verdiğimizde şöyle bir algı oluyor.
Mesela ben bir şey anlattığımda böyle gülerek vesaire insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Ya bunların hiç derdi yok galiba. Senin tuzun kuru falan. İşte o yüzden ben sizle bunu konuşmayı çok istedim. Çünkü ben tuzumun kuru olmadığını kendi kitaplarımda da yazdım. Ee, kimi YouTube yayınımda da kısmen anlattım. Ama insanlar çünkü gülen insanların veya bir, bir şekilde görünen insanların hep böyle sanki çok kolay zannediyor. Öyle bir şey yok. Hayatı hani diyor ya Allah'ımız, her zorlukta bir kolaylık vardır. Her zorlukta bir kolaylık vardır. Sistemi anlamış insanlar ki bence birinizin Tapduk Emre'nin dergahına, birinizin Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin dervişliğine bilim gibi görünse de aslında bu alemde e, seçilmiş olması ve sizin hayat deneyimleriniz e, aslında sizin tekamülünüzdeki e, yapı taşlarını da gösteriyor. Onun için benim için çok kıymetlisiniz. Her ikiniz de.
Deniz, çok teşekkür ederim.
Ben de öyle.
Yani çok kıymetli şeyler söylüyorsun bizim adımıza. Yani sen böyle şeyler söyledikçe gerçekten ben ve Birand e, müthiş onur oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum sana e, bizim hakkımızda söylediğin şeyler için. E, şöyle bir gerçek var ya, ben e, Allah'ın hiçbir kuluna kaldıramayacağından fazla yük verdiğine inanmıyorum. Bunu da neden söylüyorum? Ee, mesela bundan bir, bir üç dört yıl önce ya da beş yıl önce bana deselerdi ki Gökhan, e, anneni babanı birer yıl arayla kaybedeceksin. <laughs> Ya derdim ki saçmalama. Sonra kafamı yastığa koyduğumda yani o birer yılda e, bunu düşünmek bile insanı acayip şekilde e, psikolojikmen başka bir yerlere getirebilir. E, darmadağın olursun. Düşünsene bir yıl içinde annem baban ölecek. Yani bunu hiçbir e, insani hissiyat kaldıramaz diye düşünürdüm. Fakat ben bunu gerçekten e, kısa dönem içerisinde bir yıl e, arayla annemi ve babamı kaybettim. Benim oğlum oldu. E, kırk gün sonra babam vefat etti. Ben oğlum olduğumda annenin babanın ne demek olduğunu anlamıştım. Çünkü gerçekten bir çocuğu yetiştirmek hiç kolay olmadığını e, Sarp olduğu andan itibaren ben yaşadım ve e, bunu tecrübe ettim. E, ben babama babanın layığıyla davranma e, şerefi bana kırk gün nasip oldu. Çünkü eğer bana Allah bunu daha uzun nasip etseydi ben babama gerçekten e, baba gibi davranabilecektim o zaman. E, fakat bunu nasip etmedi Allah bana. E, kırk gün sonra babamı e, aldı benden. Ben e, şöyle düşündüm. E, dedim ki yani hayat insana iki soru soruyor. Diyor ki benden ne istiyorsun? Ve diyor ikinci soru, bunun bedelini ödemeye hazır mısın? Ben e, sana da söyledim telefonda. Yani bunu çok dilim varmaz bazen söylemeye. Çok da söylemem, bir senle paylaşmıştım. E, ben oğlumun olmasının bedelini, yani baba olmanın bedelini ben babamı kaybederek ödedim. Eğer ki ben e, gerçekten e, babama ya baba olmadan babamı kaybetseydim inanılmaz bir e, bertaraf içerisine girmiştim. Fakat Allah o kadar güzel bir matematik kuruyor ki seni e, devamlı diri tutmak için sana bir şeyler veriyor. Tutunman için bir şeyler veriyor, bir inanç veriyor. Ve diyorsun ki ya evet sen babanı kaybettin ama sen de bundan sonra birisinin babasısın. Ve e, onun sana ihtiyacı var. Daha dirayetli ve daha dik durmuş. Bir yıl sonra o kadar hızlı annemi kaybettim ki yani no, neden Allah'ım ben? Yani neden? Tamam hani e, bir şekilde e, babam vefat etti, Sarp oldu. Yani şu anda neden bunu bana yaşatıyorsun? E, fakat benim artık inancım ve benim artık hayattaki durduğum nokta muhakkak bunun da bana öğreteceği şeyler olduğunu bildiğim için hala dirayetli bir şekilde durmak için elimden geleni yapıyorum. Allah'a her zaman şükrediyorum. Allah'ım gerçekten sana şükürler olsun. Ee, böyle Gökçe gibi güzel bir eş, Sarp gibi güzel bir çocuk bana nasip ettiğin için. Evet bedelleri çok ağır oldu ama e, hayat ve ben yapacak bir şey yok yani bu konuda.
Ağzına sağlık. <laughs>
Gerçekten. E, ya şöyle bir şey var. Şimdi bunu ben e, sahabelerimiz üzerinden bir örnek vereceğim. Şimdi bu hani klasik bir anlatım gibi dursa da aslında hiç klasik bir anlatım değil. Ben hayatı hani sörf yapmaya benzetiyorum. Bir, bir dalga geliyor. Hani o dalgayla sen bir şekilde ya yıkılıyorsun ya ayakta kalmaya çalışıyorsun ama ondan sonra tekrar sükunet oluyor. Hatta o yüzden sahabelerimizin bir anlatımı vardır. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerimiz bir sıkıntı olduğunda, yani bir e, zorlu bir durum olduğunda şey derlermiş. Hani bunun arkasından bir ferahlık geleceği için kendilerini daha güvende hissederlermiş. Düşün bak, sıkıntı anında dahi arkasından hemen, çünkü hayatın nasıl işlediğini biliyorlar. Çünkü hayatın müfredatını biliyorlar. Hayat insanı sürekli sıkan bir şey değil. Hayat Allah'ın emriyle hareket eden bir, e, bir, bir organizma, bir canlı yani, bir mahluk. Dolayısıyla bizim tekamülümüz ve kendimizi gerçekleştirmemiz için her birimizin ayrı bir müfredatı var. Ve hani o kabz ve bast hali dediğimiz, kimi zaman seni sıkıyor. Evet, o dalgayı yiyorsun ve belki kalkacak halin olmadığını düşünüyorsun. Ama seni öyle başka bir şekilde ayağa kaldırıyor ki sen tekrar o dalganın üzerinde, tekrar o sörf tahtasının üzerinde yol almaya devam ediyorsun. Ve gerçekten seni hiç beklemediğin yerlerden deneyebiliyor. Çünkü senin kendine ilişkin zaafların ve kendine ilişkin beklentilerinden dahi haberin olmadığında sana aslında seni gösteriyor hayat. Yani hayat insanın aslında en büyük dostlarından birisi. Çünkü seni olman gereken şeye dönüştürüyor Allah'ın emriyle. Yani her insanın hayat müfredatı, şimdi senin oğlunun da hayat müfredatı.
e, var ve o da kendisini gerçekleştirmek için ayrı bir deneyim üzerinden yürütülüyor. Her birimizin öyle. E, Birand'ın, Soner'in, benim, e, Gökçe'nin, hepimiz farklı farklı şekillerde kendi özelliklerimize göre e, bu hayatın öğretmeni tarafından yetiştiriliyoruz Allah'ın izniyle. Zaten bunun için Allah kendisini Rabbil Alemin olarak tanımlıyor. Yani alemlerin Rabbi demektir, alem eğitim dershanesi demektir. Rabbi de öğretmeni demektir. Yani eğitim dershanesinin, evrensel eğitim dershanesinin öğretmeni. Ve bu yüzden de karşına çıkan herkes, hani demin senin verdiğin örnek gibi bir an, karşında aslında her yerde Allah olduğunu, hani la ilahe illallah olduğunu fark ettiğin yerde, o senin o acı içindeyken, çünkü ben bilirim o hastanelerde hani doktor doktor gezip de elindeki dokümanları, hani ne yapılabilir son aşamada artık meselesini, ama karşında hiç yazısıyla çıkıp sana oradan Allah, Allah aslında bir suretten, bir elbiseden sana hiç yazısıyla karşına çıkıp ben buradayım diyebiliyor. Yani çünkü her yerdeki o, her yerdeki onun tecellisi. O yüzden bunlar aslında muhteşem, e, muhteşem e, nasıl diyeyim, e, her insanın hayatını, ben her zaman şöyle düşünüyorum. Her insan kendi hayatını yazmalı. Ve her insan kendi hayatını yazarken, hani hayat ileriye doğru yaşanan ama geriye doğru anlaşılan bir şey ya. Hani şöyle bir şey hayat. Sen bir çocuk düşün. Bir tane daireye giriyor. Kapıyı açıyor. Bir tane tuğla koyuyor. Şimdi bakıyorsun diyorsun ki bu niye oldu? Ama bunun ne amacı var ki? Bu tuğlanın ne işi var? O koydu. Sonra iki gün geçiyor. Başka bir çocuk geliyor. O tuğlanın yanına başka bir tuğla koyuyor. Bakıyorsun bir kurgu var bir dakika. Burada bir kurgu var. Bir şey oluyor burada. Burada bir inşaat var ama hala sen olan parçaları birleştiremiyorsun. Üçüncü gün başka bir çocuk geliyor. Üzerine bir tane saksı, bir tane saksı koyuyor. Oraya bir çiçek koyuyor. Bakıyorsun küçük bir bahçe oluşuyor bir sene sonra. Hayatta böyle anlam veremediğimiz olaylar olabiliyor bazen. Yani bu niye oldu ki? Bu nasıl oldu vesaire. Ama hayatın ileri kurgusunda, ileri kurgusunda aslında onların hepsini
Çok kısa girmek istiyorum. Ee, sevgili Birand, mikrofonu kapatırsan çok fazla cızırtı oluyor. Daha net olalım.
ha, ben, ha. E, aslında bunların hepsinin bir yapı taşı olduğunu fark ediyorsun. Şunu fark ediyorsun ki aslında ben, ben başıboş değilim. Hani diyor ya insanoğlu başının boş mu bırakılacağını zannediyor. Estağfirullah ve huve me'aküm eynemâ kuntum. Her nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Ya şimdi öyle bir dönemdeyiz ki yani Allah peygamberden bahsedince aleyhissalatü vesselam hemen seni bir şeylere bağlamaya çalışıyor insanlar. Yani kimle ilgili bir şeyden bahsetsen seni hemen bir klasmana sokuyor. Yani e, işte hep hep böyle bir e, çeşitli ayrışmalar içinde. Oysa ki herkesin Allah'a ihtiyacı var ya. Allah'a ihtiyacı olmayan bir insan olabilir mi? Yani insan yatarken yalnız çünkü yanında kimler olursa olsun. Yalnızsın, uyurken yalnızsın. Aslında insan yalnız bir varlık yani. Ve sadece ve sadece Allah'la beraber olduğunda, bunu hissettiğinde aslında kendisinin yalnız olmadığını fark ediyor. Onun dışında şunun içinde yaşıyorsun, şunun içinde yaşıyorsun ya. Hani nörolojik olarak da her şey bunun içinde sessiz karanlık bir yerde oluyor. Ama e, dediğim gibi sen Allah'a dön yöneldiğinde, ha oğlum bu mu oldun kızım şunu mu? Bu, bu tip böyle tuhaf tuhaf şeyler var. Ama e, çok, e, az önce yaptığımız yayında Yavuz Hocam'ın da söylediği gibi aslında insanlık bir uyanışın eşiğinde ve genellikle uyandırmalar, açıkçası uyandırma servisi, uyandırmalar acısız olmuyor. Çünkü insan konfor alanından çıkmak istemiyor. Yani insan düşünmek istemiyor, değişmek istemiyor. Bilinçaltı zaten bu yapıda. İnsanın bilinçaltı <clears throat> beyni tasarruf ilkesi gereği çalıştığı için, yani o yeni bir şey, bilgi öğrenip, yeni bir e, boyuta geçmeye çalışıp, yeni bir deneyim yaşayıp, zihinsel bir den- zihinsel bir öğretiyi bedensel bir deneyime geçirmek için ekstra enerji sarf etmek istemiyor. Ta ki ona cebredilinceye kadar, yani zorlanıncaya kadar, o paket evine gelip de eline teslim edilinceye kadar ve onunla baş başa kalıncaya kadar. Onun için acıların aslında insan açı-, açısından e, çok büyük bir e, nasıl diyeyim değeri var. Çünkü acı insanın kendisini ve hayatı sorgulamasını sağlayan bir şey. Ve açıkçası e, acıları, acı insanın aynı zamanda kendi değerini bulmasını da sağlayan bir şey. Yani neden buradasın? İşte hayat boyu ünlü olmak, para, işte para pul yapmak, kızlarla veya erkeklerle işte hayatının en, en sevdiğin, e, işte en top insanlarla, bunun için burada değilsin. Sen burada çöp olmak için de burada değilsin. Bedenin bir çöp, bir gübre olarak toprağa karışmak için burada değil. Sen bu deneyimi kendin seçtin. Yani sen bu annenin, Yasemin'in yaşayacağı deneyimi sen seçtin, biliyorsun, bilerek geldin. Aynı şekilde Gökhan öyle. Aynı şekilde ben öyle, Soner öyle. Bunları bilerek geldik biz. Bilinçaltımızda biz bunları biliyoruz. Fakat nedir? İşte insan kendi hakikatinden aslında kaçmaya çalışan, fakat ancak kendi hakikatini bulduğu zaman mutlu olabilecek bir varlık. Onun için de e, bu deneyimlerinizi bir, bir değere, bir öğretiye dönüştürebilmeniz bence çok kıymetli.